Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, bakın yıllardan beri fitness'la uğraşıyorum. Yıllardan beri hareketle uğraşıyorum. Sizin tabirinizle vücut geliştiriyorum. Lakin ben vücut geliştirmiyorum. Ben egzersiz yapıyorum. Vücudum gelişiyor sevgili kardeşlerim. Ona da yapacak bir şey yok. Peki hep iyi taraflarını anlatıyorum. Yok mu bu sporun kötü tarafı? Yok mu bu egzersizin, bodybuilding'in kötü tarafı diye soran kardeşlerim. Ben bugüne kadar tek bir kötü yanını biliyorum sevgili kardeşlerim. Onu da şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bakın üzerime bir yelek giydim. on bir yıl önce bu yelek filinta gibi oluyordu sevgili kardeşlerim. Ama her yıl artan kas kütlesiyle birlikte görüyorsunuz düğmeleyemiyorum. En büyük zararı geçen sene aldığınız kıya-, kıyafeti bu sene giyemiyorsunuz ne yazık ki. Hatta bir ay öncesinde aldığınız kıyafeti dahi giyemediğiniz zamanlar oluyor sevgili kardeşlerim. Tek kötü yanı bu. Varsın olsun, egzersize, harekete devam edin. Sevgi ve muhabbetle.